Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan e-futboldayız ve bugün e-futbola Süper Lig oyuncuların renkli kartları ve yeni oyuncular geldi. Onları tabii ki de toplayacağız. Biliyorsunuz ki böyle bir serimiz var. Hayvan gibi oyuncuları sadece Süper Lig'den gelen oyuncuları topluyoruz ve sözleşmeli adaylıklardan alıyoruz. Öyle bir şeyimiz vardır. Konseptimiz vardır. Şimdi hala şöyle bir galalım. Bu arada şunun videosu da yakın zamana gelecek. Sadece 18 tane oyuncu burada kalan 18 yazdığı anda şunu da güzel bir paket açılımı gelecek, haberiniz olsun. Onun için de abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Aynı zamanda takip butonunu da kırmayı ihmal etmeyin. Yani beğeni butonunu kırmayı ihmal etmeyin. Şöyle şunları hızlı bir şekilde alalım. Ondan sonra ilk 23'ümüze bakalım. Kadromuz şu an için ne duruma gelmiş vaziyette. Vaziyet alan. Buralar karışacak. İlk Sofyan Amrabat. Bu arada 97 mi 98 öyle bir şey oluyor ama güzel. Hocam Amrabat'ı aldık. Yunus severiz. Yunus'u da alalım. Yunus'um hoş geldin dostum. Can dostum. Hocam onun yanı sıra Ernest Muçi severiz. Bu arada Beşiktaşlıyız biz de. Yani sevmemek elde değil. Bu arada şu ana kadar halen bir sol bek bulamama şoku mu yaşıyorum desem yeridir. Ona da hızlı bir şekilde bakacağım. La bir türlü sol bek bulamadım he. Güzel bir sol bek gelmiyor. Ya sol bekler niye iyi oynamıyor ki, haftanın oyuncu listesine gelmiyor. Bu arada stoperimiz hayvan gibi oldu. Yani bayağı stoperimiz var. Djiku'dan tut Felix Udoka'ya kadar. Trabzon'dan Mendy var. Serhat Çanak mıydı, öyle bir şeydi. Hocam sözleşmeli adaylıklarımız lan tam yetiyormuş he. Güzel güzel. Amanın amanın Franco Calvio'yu da aldık. Şöyle şuraya gel hocam. Sözleşmeli adaylıklardan alabileceğimiz bir diğer oyuncu Lucas Claro. Lucas Claro. Tamam. Very very good. Tamam, şimdi ilk 23'ümüze bakalım hocam. Hızlı bir şekilde şöyle bir geri gel. Ondan sonra oyun planına geldiğimiz zaman kadro dışı yedekler. Hatta bir dakika, şurada ayarladığım oyun planı listesi var mı? Mendili eline. Mendili verdim mi? Bir dakika. Süper Lig kadromuz varmış la. Aslında dur şuradan yapmayayım ya. Dur şuradan yapmayayım. Her şeyi bozarım. Hocam oyun planı listesi en baştakine gelelim. Hocam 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 hocam. Buradan gelip kategoriler desek Avrupa'dan Trendyol Süper Lig'i seçtiğimiz zaman hangi oyuncularımız varsa onlar karşımıza çıkacaktır. Victor Osi baba en önde. Tamam, hızlı bir şekilde buraları hızlı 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 bir şekilde yapıp geleceğiz. Sol kanat, sağ kanat desek. Aslında Yunus şurada oynar mı? Aa, Yunus oynuyor. Bir dakika hocam. Deniz bir dakika, sen orada kalacaksın. Yunus'u bu arada çok severim. Galatasaraylı değilim. Soranlar olursa Amrabat'ı şuraya alalım. 97 güzel. Gelson Fernandes'imiz var. Şunları bir toplayayım ya. Şunları bir toplayayım önce. Ondan sonra bir toparlarız. Tamam. Kadro dışı yedekler. Ernest Muçi var. Djiku var.
Şimdi ilk 23'e geldiğimiz zaman Mendy, Kadere Jonay sağ bek diyor. Sol bekte oynasaydı mükemmel olurdu. Kalecimiz de var. Rey Manaj'ımız var. Sevmiyorum ama. Kadro. Bu kimdi? Serhat Çanak'tı galiba. Dur bir dakika. Cihan Çanak, pardon ya. Serhat Çanak ne alaka? Tamam. Neça var. Svensson var tabii ki de. Severiz. Bu arada en yüksek overall'a ulaştırma çabası içinde olacağız. Bu da bilginiz dahilciğinde olsun. Luca Claro. Eyüpspor'da güzel. Oğlum takım şu an ilk 23'ümüz bu şekilde. Şöyle hızlı bir toparlamaya geçecek olursak. Aa, oynuyor lan. Francisco Calvo oynuyor. Tamam, sol bek sorununu da çözmüş olduk. Deniz oynayacaksın kanka da ikinci yarı oynayacaksın. Rahat ol. Mendy buraya gelirse. Şu an Ciku. Kalecimiz nerede? Kalecimiz de Gaziantep'ten. O 2927 kolektif gücümüz var. Niye böyle az kaldı onu anlamış değilim. Kadro dışı yedeklerden 89'luk şunu alırsam en yüksek overall'ımız kaç oluyor? Yok ya, aynı değişen bir şey yok. Aynı değişen hiçbir şey yok. Bu arada yeni gelenleri oynatacağım tabii ki de. Robin Yalçın mıydı? Francisco Calvo oynuyor. Kadere Conay değil. Deniz Türüç oynayacak hocam. Hocam. Lan Gabriel Saray'ı oynatacağım ya. Lan dur. Svensson'u da buraya alacağım. Kadromuzun son hali bu şekilde. Yeni katılan oyunculardan Yunus Akgün 1, Ernest Muçi 2. Bu arada sol açığı gördüm, onu şimdi düzelteceğim. Francisco Calvo 3, Robin Yalçın değil de şuydu galiba ya. Bir dakika. Nerede la o? Heh, şuydu galiba yeni gelen. 4 oldu. Sol açığa bir şöyle yaparsam Yunus'u, tamam böyle iyidir. 2942 kolektif gücümüz oldu. Sanki bir tık daha yükseltebilirmişim gibime geliyor. Rey Manaj'ı şuradan alırsak 92'lik vardı la. Heh, 43 oldu. Galiba az önce de 43'tü, tam bilmiyorum ama şu kadroyla güzel bir maç atılır. Hocam atılır ya. Etkinlik de var, hazır etkinliğimizi de yapalım. Rakibin içinden geçelim. Turkish Clubs. Aa, birinciyi zaten yapmışım oğlum ya. Amanın amanın amanın. Hızlı bir rakip. İnşallah oyuncularımızı test edebiliriz. Hocam bize bir rakip gelmiştir. Bu rakibin içinden geçmek bizim nefsi müdafadır. Aman tamam rakip. Oha ya, bizden daha iyi mi geldi? Vallahi daha iyi gelmiş gibi. Bu arada benim ilk 11'ime yeni katılanlar oldu. Öyle bir sıkıntımız oldu. Öyle bir sıkıntı ya. Ben nasıl atladım orayı ya? Kim geldi? Bak Masuaku falan gelmiş oğlum. Ne alaka la? Aga ya, aga ya. Şunu yapma be oğlum. Arkadaşlar bu maçtan çıkıyorum. Evet arkadaşlar, maçı hızlıca bitirdik. Yedim geldim, güzel. Şimdi Yunus Akgün 1, Ernest Muçi 2, Deniz Türüç 3, Sofya Amrabat 4, Calvo 5. Yani şu Lucas Claro 5, Francisco Calvo 6. Şu an şunları bir deneyelim hele. Hocam 7-5 yenildim bu arada. İyi de gittik, sonunu getiremedik. Evet, sağlam bir rakip diyemem. Düşük bir rakip. Umarım içinden geçeriz. Momentum yemesek farka gideriz. Ulan rakip de çıkabilir. Bu arada Uduokhai var diyecektim ama galiba renksiz kartı. Şöyle Yunus.
Yunus'tan ilk pas. Francisco Calvo. İsmini bilmediğim vesaire değişik şeyler. Ernest. Oy, Ernest yerde. Ulan içimizden pas attı la. Hocam abartma abartma. Allah için abartma ya. Bırak da şu oyunu güzel bir şekilde oynayalım ya. Tamam Ernest. Yani pardon Amrabat. Şimdi Osi. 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 Man. Mert. Ula Deniz. Gabriel Sara topun başında. Deniz indirdi. Victor Osi. Ernest Muçi. Hocam hocam. Hocam bu nasıl bir geliş ya? Deniz. Deniz Türüç. Olmadı. Yunus şimdi rahat ol bende dedi. Yunus. Lan. Aga be. Yunus'u sağa mı alsam acaba ya? Sol ayakla daha güzel vurur diye. Oy. Deniz. Plaseleri vardır ama Mert bugün kariyer maçını oynuyor. Rakibin eline mendili verebilecek miyiz yoksa mendili kendi elimizde mi sallayacağız? Francisco Calvo yeni transferimiz. Şimdi Ernest. Hadi lan mükemmelsiniz. Ernest Muçi. Ernest Muçi. Hocam hocam bu nasıl bir geliş? Ver sarıyı. Rakip biraz çirkef modon aktif yapmış ama Sara mı? Hayır tabii ki de. Ernest Muçi gol nedir? Nasıl atılır? Shorts'a bir video. Shorts'a bir video geldi. Ernest. Bu arada rakibe biraz oyunu vermem lazım ki oyundan çıkmasın arkadaşlar. Oyundan çıkarsa sıkıntı. En azından deneyememiş olacağız. O da bizim için kötü bir sıkıntı. Aga be geç be oğlum. Sen son orada ne işin var? Ulan Yunus'a yine attıramadık ama. Tamam rakip biraz oynasın oynasın. Hatta gole git kanka. Kanka ben bir şey yapmıyorum. Kendi kendine topu alıyor. Deniz. Şimdi Yunus. Yunus. Yunus Akgün. Ulan. Ulan rakip çıkmasın. Gol yemem lazım. Ya oğlum kendi kendine alıyor topu bu arada he. Tamam. Ernest Muçi sever oraları. Aman Allah'ım rakip çıktı. Sıçtık. Rakip çıktı. Arkadaşlar maalesef bölümümüz buraya kadardı. Umarım hoşunuza gitmişti diyecekken rakip çıkmadı. Gitme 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 geri zekalı. Heh tamam al. Kanka ben almıyorum topu bu arada. Tamam at oğlum. At oğlum. Ya oğlum at ama ya. Atsa oyundan çıkmayacak arkadaşlar. Bir tane daha gol atarsam oyundan çıkacak. Onun için yemeye çalışıyorum ama rakip de maşallah. Ya tamam. Tamam tamam. Oynarsın. Oynarsın. Kanka şunları da yapma be. Tamam at oğlum. Ya senin ben. Tamam neyse neyse güzel güzel. Evet rakip bir gol attı. Gol sevincini yapsın. En azından bir gol attığı zaman bir gol daha atma hakkımız oluyor. Deno. Evet. Malheiro. Şimdi Gabriel Sara. Gabriel.
Penaltı yok mu la? Ben şok. Rakip Deniz Türüç. Son anda, son anda, son anda. Bu arada sol bekimizin de pike yapan ortası yok. Yani ortalarını bir deneyeceğiz. Anasını. Oy Amrabat'ı unutmuş ama. Ulan Sara, Sara. Hocam free kick mi? Atayım mı la? Free kick'ten atayım mı? Bekle, free kick'ten atmaya çalışacağım. Bakalım en iyi vuranımız Deniz mi la? En iyi vuranımız Deniz. Deniz'le bir deneyelim. Tamam Deniz, atar mısın? Şerefsiz Deniz. Hocam şu nasıl bir atak? Evet, ilk yarıda başka atak olmadı diyebiliriz ve ilk yarının sonuna geldik. Rakip bu arada kazma diyebilirim ama kazma olmasının yanı sıra güzel bir gol attı. 13 şutumuz var. 9'u kaleyi bulmuş. İyiyiz ya. Rakip hemen hazır verdi. Güzel. Yunus. Yunus. Ulan Yunus sinirli bir şekilde geldi. Vurdu. Tamam. Ha yapma şunu ama ya. Şunu yapma ama ya. Senin için kaçıracağım bak. Sırf senin için kaçıracağım. Bir daha yapma ama. Sara mı? Tamam bak şu köşeye şişiriyorum. Atmaması lazım. Atma. Tamam güzel. Penaltılar olmasın ya kanka. Tamam güzeliz. Yunus. Yunus şimdi Victor Osiye. Onlar anlaşıyor. Tamam. Yo. Atmak istemedim. Tamam. Deniz. Ulan Deniz bunu da atamazsan yeter ama Deniz he. Tamam güzel bir korner daha. Test ediyoruz aga. Biz bunları yaparız. Tamam. Oy oy iyi düşündüm. Tamam. Ulan. Ula hayat. Ula. Oy tutsa. Bak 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 izle. Golü izle. Showtime. Ebesinin nikahı. Tamam şu olur. Oğlum Mert ne yapıyorsun kanka? Sıkıntın varsa söyle. Yanlış yaptım ya. Rakip ilk defa kendi becerisiyle buraya kadar geldi. Tamam. Deniz. Deniz'den şimdi.
Yunus, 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 Yunus. Rakibe yoksa goodbye mı? Goodbye rakip mi? İsmine bakmadım bu arada. Kim? Çıktı çıktı. Aa, çıkmadı valla. İsmi EFB'ymiş. Yani ismi yok. Tamam, şimdi uzaktan bir gol gelir mi? Hocam hocam o neydi la? Yunus hadi lan. Bir orta daima gol getirmeye müsaittir. Sofyan Amrabat. Sofyan Amrabat. Buradan Fenerbahçelilere de selam olsun. Galatasaraylılara da selam olsun. Beşiktaş'a da selam olsun. Oyundan çıkmazsa bir Gedson'umuz var. Diyecektim de Gedson boşver. Tamam. Yunus gidiyor. Başakşehir'e de bir selam mı acaba? Aga be. Tutmadı ya. Tamam. Hocam sağ ayaklı mı bu? Ernest. Oğlum Mert nasıl bir hayvansın lan sen? Oyundaki Mert. Bu arada. Dava mava yemeyelim anasını satayım. Evet, rakip çıktı. Goodbye rakip. Goodbye. Vallahi rakip çıktı. Ya atardım ya. İlk başlarda da rakibi oyundan soğutmak istemedim. Maksat güzel bir bölüm olsun. Biraz daha videonun süresi uzun olsun. Sonlara doğru art bastık. Evet arkadaşlar, bölümümüz buraya kadar da umarım hoşunuza gitmiştir. Aynı zamanda hoşunuza gittiyse bir abone olup bildirimleri açarsanız çok güzel olur. Kendinize şimdiden çok iyi bakın. Bir sonraki bölümlerimize, serilerimize görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.